Yeni bir dersimizde daha herkese merhaba arkadaşlar. Bu dersimizin konusu Laten. Laten Hollandaca'da çok fazla kullanılıyor arkadaşlar. İki durumda kullanılır Laten Hollandaca'da. Birincisi yardımcı fiil olarak arkadaşlar. Yardımcı fiil olarak kullandığı için de birçok cümlede, birçok günlük dilde Hollandalıları duyduğunuzda bu fiili duyma ihtimaliniz çok yüksek. İkincisi de arkadaşlar bağımsız fiil olarak. Bağımsız fiil olarak da kullanılıyor. İki durumda yardımcı fiil olarak çok fazla kullanılıyor arkadaşlar. Şimdi ilk başta yardımcı fiil olarak kullanma durumlarını hep beraber inceleyelim. Laten als hulpwerkwoord, yardımcı fiil olarak laten. Birincisi arkadaşlar. Örneğime bakalım. Zijn baas laat hem 10 uur per dag werken. Zijn baas laat hem 10 uur per dag werken. Patronu onu her gün 10 saat çalıştırıyor. Arkadaşlar burada laten ikinci bir fiille birlikte kullanılıyor. Dikkat edin. Laat werken. Burada arkadaşlar işin kendi tarafından yapılması değil de bir başkası tarafından bir başkasına yaptırma durumu söz konusu. Örnek veriyorum arkadaşlar. Mesela berbere gidiyorsunuz. Ne diyoruz? Saçımı kestireceğim. Çünkü saçımızı berberde kendimiz kesmiyoruz. Saçımı kesiyorum ya da saçlarımı tıraş ettireceğim demeyiz. Ne deriz? Saçlarımı kestireceğim ya da tıraş olacağım. Saç yani tıraş yaptıracağım deriz. Bunu kendi yapma durumumuz yoktur. Ya da evimizi boyatıyoruz ya da bir şeyi tamir ettiriyoruz. Mesela arabamızı tamir ettireceğiz, evimizi boyatacağız. Bunlar bizim yaptığımız değil de bizim dışımızda bir ustanın yapabileceği işler. Dolayısıyla burada arkadaşlar laten'la birlikte ikinci fiil, hangi fiili kullanacaksak, örnek veriyorum. Birinci örneğimde laat werken demiş. Laat werken neden? Onu çalıştırıyor. İkinci örneğim ise arkadaşlar nedir? Ben evimi boyatıyorum. Ik laat mijn huis schilderen. İki tane fiil gördüğünüz gibi. Schilderen fiiliyle laat'ı kullandığım için evimi boyatıyorum oldu. Ben evimi boyuyorum olsaydı ne olacaktı arkadaşlar? Laat olmayacaktı değil mi? Ik schilder mijn huis olacaktı. Birinci durumu bu. İkinci durumuna bakarım arkadaşlar. Hij laat zijn kinderen lang opblijven. Hij laat zijn kinderen lang opblijven. Çocuklarının uzun süre kalmasına izin veriyor. İzin verme durumu arkadaşlar. Bu üstünde çok fazla durmaya gerek yok. İzin verme durumu tıpkı İngilizce'deki let gibi arkadaşlar.
İzin verme durumu. Üçüncü örneğime bakalım. Hij heeft mij zijn huis laten zien. Laten zien. Burada arkadaşlar ne demiş Hollandaca açıklamasında? De gelegenheid geven ya da vragen is te ervaren. Bir şeyi deneyimleme fırsatı vermek. Arkadaşlar yine burada iki tane fiilimi görüyorsunuz. Nedir? Laten ve zien. Bu tarz durumlarda laten'la birlikte ikinci fiil kullanıldığında arkadaşlar Hollandaca'da bu mesela laten zien göstermek oluyor. İngilizce'deki gibi arkadaşlar bir göstermek fiili Hollandaca'da yok. Ya da duyurmak fiili ya da baktırmak fiili, dinletme fiili, hissettirme fiili, tattırma fiili, koklatma fiili. Bunlar ayrı bir fiil olarak kullanılmadığı için hep laten'la birlikte kullanılıyor. Örnek veriyorum, laten zien göstermek fiilidir. Çünkü başka bir alternatif fiilim yok benim Hollandaca'da. Bu yüzden laten zien'le birlikte kullanıyorum. Yani zien'i laten'la birlikte gösteriyor. Zien zaten neydi arkadaşlar? Bakmak değil mi? Görmek pardon. Görmek. Mesela ik zie iets dediğim zaman ben bir şeyi görüyorum olur. Laten'la birlikte kullandığım zaman arkadaşlar göstermek oluyor. Ik laat jou işte bla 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 zien. Ben sana bir şey göstereceğim. Ik laat jou een boek zien. Sana bir kitap göstereceğim. Aynı şekilde arkadaşlar laten fiilini aşağıdaki fiillerle birlikte kullandığım zaman işte laten kijken, laten horen, laten luisteren, laten voelen, laten proeven, laten ruiken. Bunlarla birlikte de mesela kijken neydi? Bakmak, işte baktırmak. Horen, duymak. Laten horen'la birlikte kullanılırsa arkadaşlar duyurmak. İşte luisteren, laten luisteren dinletmek. Voelen hissetmek, laten voelen hissettirmek. Proeven bir şeyi denemek yiyecek anlamında. Laten proeven denetmek. Ruiken koklamak. Laten ruiken koklatmak şeklinde kullanılıyor arkadaşlar. Dördüncü durumum laat hem maar slapen. Örneğin bırak onu uyusun. Burada arkadaşlar geen verandering brengen in een situatie. Yani bir duruma hiçbir değişikliğe uğratmamak demek. Aslında benim ikincideki yani izin verme durumuna benzeyen bir şey ama hani bir durumu hiç şey yapmadan yani boş vermek anlamında aslında. İşte laat hem maar slapen, bırak uyusun bizde de çok kullanılır. Bu durumlarda arkadaşlar yani bir şeyin hiçbir şekilde durumunu değiştirmeyecekseniz yani bırak yapsın, bırak uyusun, bırak okusun. Bu tarz durumlarda laat kullanılıyor. Gördüğünüz gibi ne demiş? İşte birinin üçüncü kişi var. Erkek şahıs burada. Bırak uyusun, uyuyormuş. İşte ne deriz? Aynı şekilde üçüncü bir kişi eğer kitap okuyorsa bırak okusun dersek laat hem maar lezen, laat hem maar zitten, laat hem maar liggen. Yani bu şekilde kullanılıyor.
Beşinci durumum Laten we naar Parijs gaan. Laten wij naar Parijs gaan. Paris'e gidelim mi? Bu arkadaşlar bir teklif. Voorstel en voorstel demişiz. Teklif yapma durumu. Yani birine bir teklif yapacaksanız bunu laten fiiliyle birlikte rahatlıkla yapabilirsiniz. İşte laten we naar huis, laten we naar een disco, laten wij iets drinken. Yani bir teklif bu. Birine bir teklif etme şekli. Bir şeyler içelim mi, dışarı gidelim mi, sinemaya gidelim. Laten we naar bioscoop gaan, laten wij een beetje lopen, samen lopen. Yani birine bir teklif etmek gerektiğinde laten rahatlıkla kullanabilirsiniz. Tabi bu durumda ne yapacaksanız onu da cümlenin sonuna eklemeyi unutmayın arkadaşlar. Altıncı durumum laat ik nou de bank krijgen. Arkadaşlar bu tamamen bir şaşkınlık, bir şeyin sürpriz olma durumu. Örnek veriyorum. Bir iş görüşmesi yaptınız. İş görüşmesine çok olumsuz bir şekilde, yani alınmayacağınızı düşünerek gittiniz diyelim. İş görüşmesini yaptınız. Görüşme sırasındaki kişinin tavırları da sizin işe alınacağınıza yönelik değil. Ama konuşma bittiğinde evet bu işi aldınız dediği zaman böyle bir şaşkınlık oluşuyor. Bu tarz durumlarda laat ik nou de baan krijgen bir soru değil arkadaşlar bu. Laat ik nou de baan krijgen, bu işi aldın mı şimdi anlamına gelen ifade katıyor burada. Devam ediyoruz arkadaşlar. Yedinci durumum laat het alsjeblieft ophouden met regenen. Lütfen yağmurun durmasına izin ver ya da yağmuru durdur arkadaşlar. Bu şekilde de çevrilir bu. Bu arkadaşlar acil, ısrarlı, yani o anlık, o an olması gereken acil bir istek, talep durumu arkadaşlar. Laat het alsjeblieft ophouden met regenen. Yağmurun durmasına lütfen izin ver. Biz başka şeyde konuş. Mesela karşınızdaki kişi çok fazla konuşuyordur. Acil olarak gerçekten kafanız şişmiştir. Laat het alsjeblieft ophouden met praten diyebilirsiniz. Mesela çok lütfen konuşmayı keser misin? Durdurur musun şu konuşmayı artık? Başım ağrıdı anlamında kullanılabilir arkadaşlar. Laten arkadaşlar als zelfstandig yani bağımsız fiil olarak kullanımı. 3 tane başlık halinde ayırdım ben bunları. Niet doen arkadaşlar bırakmak, yapmamak anlamına gelen. Mesela wil je dat roken nu eens laten? Yani tıpkı bizdeki Türkçe gibi arkadaşlar. Yani sigara içmeyi şimdi bırakmak ister misin demiş. Mesela laten bırakmak anlamına geliyor burada. Bırakmaktır zaten laten. Bizdeki gibi tıpkı hani bunu stoppen olarak da durdurmayı düşünür müsün, bırakmayı düşünür müsün diye sorabilirdi ama burada laten kullanmış. Yine stoppen anlamına getiriyor arkadaşlar burada. Yani sigarayı şimdi bırakmak ister misin, daha fazla içmemek ister misin anlamına geliyor.
İkinci durum arkadaşlar ophouden met. Yani bir şeyi bırakmak, vazgeçmek, terk etmek anlamına gelen. İki örnek vermişim. Hij kon het eten niet laten. Yemekten vazgeçemiyor. Geçemedi arkadaşlar. Yemekten vazgeçemedi. Yemeği yemekten vazgeçemedi. İkinci örneğim ise arkadaşlar. Hij heeft het leven gelaten. Hij heeft het leven gelaten. Bunun Türkçesi şöyle arkadaşlar. Terki diyar etti. Yani öldüğünü açıklamak istiyor aslında burada. Yani yaşamı terk etti anlamında kullanılır. Türkçe'ye de hani birine Türkçe'ye bu şekilde çevirmeyiz kesinlikle, işte o yaşamı terk etti diye. Yani göçtü, terki diyar etti şeklinde bizim de kullandığımız şeylere yakın bu. Yani öldü, direkt öldü demenin birazcık daha kibarcası diyebiliriz bu. Üçüncü durum arkadaşlar bırakmak, yani bir şeyi bir yere koymak, bırakmak durumu. Burada yine arkadaşlar laten'ın tek başına kullanımının dışında, yani laten tek başına da bırakabilir. Mesela birinci örneğim. Waar kan ik mijn paraplu laten? Waar kan ik mijn paraplu laten? Şemsiyemi nereye bırakabilirim? Burada bırakma yani durumu var. İşte laten kullanmış. Fakat laten staan ya da liggen'le birlikte kullanıldığında da arkadaşlar bu anlamı veriyor yine. İşte bırakmak ya da koymak anlamı. İşte je mag je auto wel hier laten staan. O araba, senin arabanı buraya bırakabilirsin. Buraya koyabilirsin anlamını getirir arkadaşlar. Laten staan. Üçüncü örneğim yine laten'ın tek başına kullanmasını daha açıklayıcı olmak için waar moet ik mijn bagage laten? İşte bavullarımı nereye koyabilirim? Nereye bırakabilirim anlamına geliyor arkadaşlar. Laten'ın arkadaşlar açıklaması bu şekilde. Yani bunu da yine dediğim gibi hani maddeler halinde bu şekilde sıralıyoruz ama kullandıkça alışılabilecek bir şey arkadaşlar. Kullandıkça, konuştukça oturacak bir şey. Yani hepsini böyle madde madde yazıp kafaya bir anda sokmak tabii ki zaman alacak işlerdir. Zaman alır biraz. Bu durumda işte bol bol konuşmak, pratik yapmak gerekiyor. Arkadaşlar Laten'la ilgili anlatacaklarım bunlar. Sorusu olan mutlaka yorum kısmına yazabilir. Her zaman olduğu gibi. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.